Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ayliz Defne Düzgün. Bugün ilk video çekişim olacak. Bugün resim yapıyoruz annemle. Annem görünmüyor olabilir. Çünkü benim resmim de bu.
Benim resmim bu. Defne başlamış bile.
Evet.
Hadi devam edelim o zaman. Hangi renkte yapıyorsun Defne çoğunlukla?
Mor yapıyorum önce. Mordan başlayacağım.
Hı.
Arkadaşlar ben bu kalemler altılı çıktı. Kent Park'tan aldık. Altılı. Bir tane Kent Park var AVM. Oradan aldık. O yüzden bu kalemler her zaman altılı çıkıyor. Kent Park'ta bir tane oyuncakçı var. Onun hemen arkasında birazcık kalemler var. Kalemlerin olduğu yeri görürseniz eğer oraya gidin, bulursunuz. Ben daha doğrusu görmedim. Annem bulmuş.
Hadi boyamamıza devam edelim.
Öyle söyleyeyim. Evet. Öyle kalsın anne.
Ama arkadaşların kalemlerini görsün.
Tamam, bir tane de arkadaşlar böyle simli bir kalemim var.
Bitmek üzere galiba o da. Altılısını alacağız Defne'ye, değil mi?
Evet. Şöyle şu şeyi gördüğünüz gibi buna bu
Sehpa.
küçük sehpayı bu altın simli kalemle boyadım.
Arkadaşlar ben de komodinin üzerindeki çiçeği boyadım.